He? Neyi emrediyor çok? Estaizu ya eyyühellezîne âmenû, ey iman etmiş kullar, İzâ lekîtum fiyeten, bir düşman cemaatiyle, kafir ordusuyla karşılaştığınız zaman cephede, Yunan gavuruyla, Rus gavuruyla, işte Çanakkale'de, şurada, burada, seferberlikte, harpte, kafirlerle karşılaştığınız zaman ne yapın? Fesbütû, kaçmayın, sebat edin. Ecdadımız kaçmadılar, kazandılar. Harpten kaçmak kebair en büyük günahlardır. 3. Mehmet ne dediler padişahlardan? Bayağı bir bozgun olmuş, ordu da dağılıyor. Ne yapacağını şaşırmış mübarek padişah. Bu padişahlar da çok mübarek adamlar yani. Yani birçoğu da şehit oldu biliyorsunuz. Kanuni de şehit oldu Zigetvar'da o seferde birçok. Murat Hüdavendigar burada Kosova'dan, bu sizin Bursa'dan mübarek. İç organlarını orada bırakıyorlar, tahnit yapıyorlar. Buraya tabii dışı geliyor cesetlerinin. Hep şehit oluyorlar, kaçmıyorlar yani. Yaşlı olsalar da bozgun olsa kaçmıyorlar. Ona da demişti, onun Şeyhülislam'ı herhalde Hoca Saadettin Efendi olacak. Gelmiş demiş, hünkârım demiş, ecdadınız kaçmadı, siz de kaçmayın. Ordu dağılıyor yani, padişah ortada kalır. Siz demiş, Allah'ın izniyle kaçmayın, sebat edin. Ne yapalım demiş. Evet. Ne yapalım? Şöyle yapalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hırka-i şerifini götürüyorlar harbe. Demiş şimdi tam zamanıdır, hırka-i şerifi demiş sizin üstünüze serelim, sırtınıza atalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir himmeti gelsin, maneviyat. Hakikaten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hırka-i şerifini boynundan aşağı sarmışlar arkasından. Ordulara bu haber gelince Peygamberimizin hırkası aramızda işte efendim padişah kuşandı diye hemen toparlanmışlar, kazandılar bir muharebeyi. Bir şey dediler de adını unuttum. Bir sefer. Ne? Mohaç mı? İşte Maçova mıdır, Mohaç mıdır? Ben o kadar tarih şeyim yok yani. İki rivayet geldi, ikisini de söylüyorum. Hangisi kurtarırsa kayıttan öbürünü silin. Tarihi de biliyorum ya güya. Ha, ne diyorum şimdi? Himmet istemek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hırkası Allah'ın izniyle yardım getirir mi? Hem nasıl getirir?
Kur'an-ı Kerim diyor en yetiyekû tâbûtü fî sekînetü min rabbikum. İsrailoğullarına diyor, sizin kuvvetiniz, zaferiniz bir tabut gelecek. Tabutun içinde Allah'tan feyiz var. Sandık gelecek diyor ya, sandığın içinde Allah'ın sükuneti gelecek. Ve bakiyetü mimmâ tereke âli Musa ve âli Harun. Musa ve Harun hanedanından kalan içinde sarık var, asa var. O sarıkla, asayla, nalinle o tabutun gelmesiyle zafer gelecek diyor. Bakara suresi ya. Bu sapıklarla benimle uğraşıyor. İnternette var birkaç tane. Kendini bilmez, haddini bilmez. 28 kişi beğenmiş konuştuğu lafı. 24 kişi de reddetmiş. Salağın biri, salak. Kalkmış diyor ki, Cübbeli diyor, müşriktir, dinsizdir, kitapsızdır. Niçin diyormuş ki evliya bizi kurtardı. Evliya adamı kurtarmazmış. Allah kurtarmış. Ve zındık. Tabii ki Allah kurtarır. Ama Allah evliyaya güç verdi mi, vermedi mi? Peygambere mucize verdi mi? Haktır. Evliyaya keramet verdi mi? Haktır. Sen evliya beni kurtardı demek ne demek? Desen ki bu doktor bana iyi geldi. O zaman gavur olursun. Doktor iyi geldi de Allah iyilik verdi. Tamam, doktor ne oldu? Sebep oldu. Bir adam şimdi dese ki bu doktor bana iyi geldi, bu ilaç bana yaradı dese adama gavur diyor hemen. Ne kafası adam bunlar ya? Ya ilaç yaradı deyince adam niye gavur olsun ya? Allah yaratıyor, onda sebeptir o ya.